Validem, ne oluyor?
Mustafa,
Daireme girip Efsun'u zorla dışarı çıkarmışsınız.
sorma oğlum. Efsun Hürrem'in yılanıymış meğer. Bilerek sokmuş koynuna. Duyunca kan beynime sıçradı. Allah esirgedi. Büyük bela atlattık.
Nasıl öğrendiniz?
Cariyen Fatma Efsun'la Gülay'ı konuşurken duymuş.
Doğru olduğu ne malum? Efsun'la konuştunuz mu? İtiraf etti mi?
Eder mi hiç? İnkar ediyor. Oğlum!
Şehzadem.
Yaklaş. Duyduklarım doğru mu?
Yalan. İftira.
Kim neden yapsın bunu? Cevap ver.
Size söyledim. Ben ne yaptıysam sevdiremedim kendimi. Daha önce de yolladım. Siz olmasaydınız geri gelemezdim bir daha. Yemin ediyorum benim bir günahım yok. Sizi sevmekten başka bir suçum yok. Siz benim canımsınız. Size nasıl bir aşkla bağlı olduğumu bilmez misiniz?
Senin ne işin var hala burada? Hangi yüzle gelirsin?
Validem, benimle gelin.
Ne demek oluyor bu Mustafa? Yoksa sen bana, annene inanmıyor musun?
Efsun'un içi dışı bir. Böyle kirli oyunların içinde olamayacak kadar saf ve temiz bir hatun o. Her kim Hürrem Sultan'la bir bağ olduğunu söylüyorsa sizi kandırıyor valide.
İnanma onlara oğlum. Esas seni kandırıyorlar. Beni dinle. Derhal gönder o cariyeyi. Uzak dur ondan.
Onun masumiyetine inanıyorum ben. Ama eğer aksini ispat ederseniz icap edeni yaparım.
Derhal gidecek o hatun.
Gitmeyecek validem.
Eğer oğluma bir zarar verirsen seni doğduğuna pişman ederim.
Ağlama artık.
Validenizle karşı karşıya gelmenizden memnun değilim. Bağrıma taş basıp gitmeye razıyım.
Üzülme artık.